Merhaba arkadaşlar, ben Gölge Oyunculardan Eray. Bugün size e, yaptığım evi göstereceğim. Önce şöyle bir dışarıdan göstereyim isterseniz. Burası bildiğiniz gibi stadım. E, işte evimi şöyle büyük büyütelim. Havuzumuz. Hmm. Evet, böyle bir şey. Burada şöminemiz var. Böyle etraf yanmasını demirlerle döşedim. Burası işte oturma, oturduğumuz yer. Burası oturma odası. Şöyle koltuk yaptım. Televizyonumuz. Açıyoruz. Şöyle çalışmayan. Burada yarasamız var. <laughs> Burası e, mutfak ama pek mutfak, mutfak değil. Ocak, masa falan. Burası e, nasıl desem yemek yemek için. İşte masa üstünde pastalar neyim var. Böyle. Burası gör, e, bildiğiniz gibi işte büyülemek için. Mesela demir pantolon koyuyorsunuz. İşte seçiyorsunuz, büyü yapıyor. Falan mesela. E, okunuz koyuyor. En yüksek rakam seçiyorsunuz bu arada. Hmm, çıkalım. Sonra işte burada yatak odam var. Çok pek güzel özenmedim. Şöyle bir şey yaptım. Şurada lambalar. Şurada. Şöyle buradan lamba döşelim. Böyle arkadaşlar. Bir dakika, şu yarasayı çok gıcık oldum. Bunu öldüreceğim. Şöyle yapalım. Ee, bir de arkadaşlar bugün size şey göstereceğim. Ee, kıyafet yapmayı deriden boy istediğiniz renkte onu göstereceğim. Bir dakika. Önce çalışma masasını alıyoruz. Ondan sonra şöyle deri alalım. Tamam. Şuradan istediğiniz bir işte boy alıyorsunuz. Sarı alalım. Kırmızı gül sarısı alalım. Mürekkep kesesi. De kaktüs yeşili alalım ve yeter herhalde. Bir de şey alacağız arkadaşlar. Hmm.
Şöyle deri olacak kask, işte gö, zırh, pantolon. Onlara lütfen özen gösterelim. Ceket. Bu arada abone olmayı unutmayın diyelim. Gölge oyunculara yeni sayfamız. Potu da alalım. Şöyle masamızı koyalım. Öncelikle deri kaskı ortaya koyuyoruz. Buradan istediğiniz bir rengi seçiyorsunuz. Ben siyah tercih ediyorum. Böyle siyah kask koyuyorum. Zırh, e, kırmızı diyelim. Kırmızı zırhımız. Deri pantolonuna koyuyoruz. Buradan istediğiniz renk, işte hangi renkse ben sarı değil. Ee, bir dakika. Sarı olmadı. Olmadı. Yeşil. O zaman pantolonum hemen botumuzda sarı yapalım. Sarı. Hmm. Bir dakika. Bu şöyle yapalım. Mavi renk. Ben de ilk defa deniyorum. O yüzden. O yüzden tam bilmiyorum nasıl yapacağımı da. Bildiğim kadarını öğretmeye çalışıyorum. Hatta mavi olsun. Böyle arkadaşlar. Üstümüze de giyelim. Hazır yapmışken. Şöyle. Böyle arkadaşlar, işte böyle çalışma masasında renkli boyaları alabiliyorsunuz. Ondan sonra size bir şey daha göstermek istiyorum. Nerede? Bir şey arıyordum da. Kemik tozu. Hmm. Ha, kemik tozu işte aradım. Ee, bunu aldığınız zaman örnek vereyim size köylülerin evinden. Böyle toprağa değdirdiğin zaman hemen çimenleri büyütüyor işte. Şöyle gördüğünüz gibi arada çiçekler kaynıyor. Böyle bunları iskeletleri öldürdüğünüz zaman bulabilirsiniz bunlardan. İşte, şöyle çiçekler de oluyor. Böyle arkadaşlar işte. Böyle. Böylelikle e, işte havuzumuz, bunu hatırlatalım. Böyle küçük bir şey.
Böylelikle, böylelikle videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Pek uzatmayacağım. O yüzden e, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.